Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal AYT Soru Bankası'nın konu anlatımlarıyla ve soru çözümlerine devam ediyorum arkadaşım. Şu an kitabımızda toplam sembolünü işleyeceğiz. Diziler konusundayız. Kitabımızda sayfa 233. Destek veren arkadaşlara teşekkür ederim. İyi ki varsınız canlar. Peki, şimdi mikro bilgi notuyla başlıyorum. Şimdi burada toplam sembolünü göreceğiz arkadaşım. Toplam sembolü başlı başına bir konu aslında ama burada son yıllarda işte sizin müfredatınızda sadece soruların içerisinde veriliyor. Genelde soruların içerisinde görülüyor. Onun için sadece burada biraz yüzeysel olarak göreceğiz ve sorularda nasıl kullanılıyor onların üzerinde duracağız. Peki, şimdi mikro bilgi notuyla başlıyorum. Birden büyük sayma sayısı olsun n. Birden başlayıp da n'e kadar olan toplama A1, A2, AN, işte bunların toplamını yazarken arkadaşım toplam sembolüyle yazmış mesela burada. Şimdi K nereden başlıyor? K eşittir 1'den n'e kadar AK diyoruz, tamam mı? İşte buradaki K'nın yerine götürüp 1 yazıyorum, 2 yazıyorum, 3 yazıyorum. Nereye kadar? N'e kadar yazıyorum ve onları topluyorum. Toplam sembolü olduğu için bunun gösterimi bu şekilde oluyor. Peki bakalım, şimdi geçiyorum diğer kısma. Şimdi buradaki örneklere bakalım. Şimdi 1'den 5'e kadar K yaz diyor. Şimdi 1'den 5'e kadar K yerine değerler yaz diyor ama burada K yok değil mi? K olmadığı için sadece sabit sayı var. 1'den 5'e kadar 2. 5 tane 2 yani. 2 artı 2 artı 2 artı 2 artı 2. Yani basit anlamda bu şekilde düşünürsen 10 oluyor. O zaman 5 tane 2'nin toplamı. Şimdi burada da o zaman terim sayısını bulmam lazım değil mi? 13'ten 3 çıkarttım 10. 1 ekledim 11. 11 tane 4 var burada. Direkt 11 tane 4'ün toplamı var aslında. Topladığım zaman da burası 44 yapıyor. Şimdi burada da K yerine işte götür değerleri yerine yaz. Şimdi K yerine eksi 1, K yerine 1 yazarsam eksi 1 olur. Artı topluyoruz değil mi? K yerine 2 yazarsam artı 1 olur. Sonra eksi 1 artı 1, eksi 1 artı 1 böyle devam ediyor. Şimdi şu ana kadar 6 tane yazdım. En son 7.'yi yazdım. 7.'yi yazınca da zaten eksi 1 oluyor. Bunlar gitti. Bu ikisi gitti. Bu ikisi gitti. En son ne kaldı? Eksi 1 kaldı. Yani çiftlerde artı 1 oldu. Teklerde eksi 1 oldu arkadaşım. Birden başlayayım. Şimdi önemli olan burası. Dikkatli dinleyelim. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? K yerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yazıp toplayacağım. Yani K yerine 1 yazdım, topla. K yerine 2 yaz, topla. K yerine 3 yaz, topla. Böyle devam ediyor. K yerine en son ne yaz? 8 yaz ve bunların hepsini topla. Toplam sembol olduğu için. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamını TYT matematikte şöyle göstermemiş miydik? 8 çarpı 9 bölü 2. N çarpı n artı 1 bölü 2. O zaman bunlar gitti. Buradan da cevabımız 36 oldu sevgili arkadaşım. Şimdi F'ye bakalım.
K yerine 1 yaz, 2 yaz, 3 yaz, topla. K yerine 1 yazarsam 1'in karesi 1. K yerine 2 yazarsam 2'nin karesi 4. K yerine 3 yazarsam 3'ün karesi 9 ve bunları topla. Toplayınca da 14 buluyorum. Şimdi K yerine eksi 1'den başla 1'e kadar değerleri yerine yaz. Eksi 1 yazdım. Eksi 1'in küpü oldu. Artı eksi 1'den sonra 0 geliyor. 0 yazdım. 0'ın küpü. Sonra 1 yazdım. 1'in küpü oldu arkadaşım. Peki eksi 1'in küpü eksi 1, 0'ın küpü 0, 1'in küpü 1. Bunları da toplayınca sonucu 0 buluyoruz sevgili arkadaşım. Evet, E şıkkını orada unutmuşuz arkadaşım. Buraya ekleme yaptım. Şimdi şöyle anlatayım. Şimdi 1'den 8'e kadar 2K bunun toplamını istiyor bizden. Şimdi K yerine götürüp 1 yazıyorum. 1 yazarsam 2 oldu. 2K ya hani. K yerine 2 yazıyorum. 2 yazarsam 4. K gördüğüm yere 3 yazıyorum. 2 çarpı 3'ten 6. Bu da bu şekilde devam ediyor. En son K gördüğüm yere 8 yazıyorum. 8 yazarsam 16. İşte 2'den başlayıp 16'ya kadar sayıların toplamı. Bunu da istersen şöyle yapabiliriz. 2 parantezini alırım. 1, 2, 3. Bu şekilde en son 8 olur. Şimdi 1'den 8'e kadar sayıların toplamı başta 2 vardı zaten. N çarpı n artı 1 bölü 2 yani 8 çarpı 9 bölü 2. Bunları da sildiğim zaman cevap buradan 72 geliyor sevgili arkadaşım. Evet, ikinci soru toplam sembolündeki amaç neydi? K yerine değerler yazıyordum değil mi? Şimdi bak mesela ben K yerine 1 yazacağım. K yerine 1 yazınca burası logaritma 2 oldu. Artı. Şimdi K yerine 2 yazıyorum. Logaritma ne oldu arkadaşım? 3 bölü 2 oldu değil mi? 2 yazınca. Artı. Şimdi K yerine 3 yazıyorum. Logaritma bu sefer K yerine 3 yazınca 4 bölü 3 oldu. Artı böyle devam ediyoruz, tamam mı? En son K yerine 9 yazıyorum. 9 yazınca logaritma 10 bölü 9 oldu arkadaşım. Şunu silelim. Logaritma parantez içerisinde K yerine şurada ne yapıyorum? 9 yazıyorum. 10 bölü 9 oldu. Peki logaritmanın özelliği neydi? Toplamada çarpma yapıyorduk değil mi? Bunların hepsinin tabanı zaten 10. Logaritma diyorum ki 10 tabanında 2 çarpı 3 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 nokta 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 nereye kadar? 10 bölü 9'a kadar. Peki çarpmada şöyle sadeleşiyor değil mi? Gördüğün gibi. O zaman geriye ne kaldı? 10. Yani logaritma 10 kaldı. Bu zaten 10 tabanında değil mi? 10 tabanında 10 da neydi? 1'di. O zaman sorumuzun cevabı buradan 1 geldi. Evet, üçüncü soru. 1'den 10'a kadar eksi 1 üzeri n çarpı n. Bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Götürüp 1 yazıyorum önce. 1 yazdığım zaman burası eksi 1 oldu. Daha sonra artı diyorum. Bak şimdi n yerine 2 yazıyorum. 2 yazınca eksi 1'in karesi 1. 2 yazdığım için artı 2 oldu. Şimdi 3 yazıyorum. N yerine 3 yazarsam eksi 1'in 3. kuvveti eksi geldi. N yerine 3 yazdığım için eksi 3 oldu. Dikkat ediyor musun? Eksi 1 artı 2, eksi 3 artı 4. Yani böyle devam edeceğiz. En son devam edelim. 10 yazacağım şimdi. 10 yazınca eksi 1'in 10. kuvveti çift kuvvet olduğu için artı 1. Bir de 10 ile çarpınca artı 10 oldu. Demek ki bundan önce ne vardı? Eksi 9 vardı.
O zaman şöyle ikili ikili bunlar ne yapıyor? Birbirini 2'den 1 çıktı 1, 4'ten 3 çıktı 1, 9'dan 10'dan 9 çıktı 1. Kaç tane? İkili ikili grupladığımız için 5 tane. O zaman sorumuzun cevabı buradan 5 olacak sevgili arkadaşım. Örnek 4'e gelelim. X kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 x2'dir diyor. Şimdi bana verildiği ifadede dikkat et, bak burada k kullanmamış, i kullanmış. İ yerine 1 yaz, 2 yaz, topla diyor. İ yerine 1 yazarsam x1 olur. Artı i yerine 2 yazarsam x2 olur. Topla. Yani aslında bana kökler toplamını soruyor. Kökler toplamı zaten eksi b bölü a değil miydi? Yani x'in katsayısının eksilisi bölü x karenin katsayısı. Evet, buradan da cevabımız 3 geldi sevgili arkadaşım. Evet, örnek 5'e bakalım. Şimdi A en gerçel sayısı dizisi verilmiş. Buna göre 1'den 10'a kadar AK'ların toplamı nedir diyor. Şimdi K yerine 1 yazarsam A1'i buluyorum. O zaman şöyle diyelim. A1 artı A2 artı K yerine 2 yazdım. K yerine 3 yazdım A3. En son K gördüğüm yere 10 yazıyorum A10. Bunların toplamını soruyor bize. Şimdi A1 bu sefer diziye gidiyorum. N yerine 1 yazıyorum 9. N yerine 2 yazıyorum 8. N yerine 3 yazıyorum 7. Böyle devam ediyor. N yerine 10, en son 10 yazıyorum. 10'dan 10 çıkarsa 0 olur burası. O zaman 1'den 9'a kadar sayıların toplamı. Çünkü burada 1 de vardı. 1'den 9'a kadar sayıların toplamını alırsam bu da n çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 9 çarpı 10 bölü 2 sadeleştirirsem buradan 45 elde ediyorum sorumuzun cevabını.